Kaviyim. Ben daha iyi beceririm. Ben daha iyi korurum. Gemiyi itham ediyor. Ama içinde eğer gemiye itimat etsen, senden daha güçlü olduğunu anlasan, gemiye yükünü bırakır üzerine otururdun. Yani sen leylim leylim dolaşmıyor muydun nurları tanımadan önce? He? Öyle değil miydik? Ben bir kere, benim namazım yoktu. Yoktu arkadaş. Küfran nimetim yok. Orucum vardı. Yoktu namazım. Ne anlardım ben bu işlerden? E şimdi biraz okuduk, biraz adam oldun, tüylendin. Ya şurada da olmaz falan. Şöyle yapmak lazım. Vay Allah Allah. Büyüdün yani. Kendin bakayım, kendini idare edebilecek misin? Dendiği için yapmak ihlas, dendiği gibi yapmak sadakat. Sadakat gemiye yükü bırakma sıfatıdır. O kadar rahat ediyorsun ki. Niye böyle yapıyorsun kardeşim? Risale'de böyle yazıyor. Ben hiç anlamam. Örnek vereyim mi bir tane fiilen? Gündelik hayata olsun. Mesela Türkiye'nin gündeminden söyleyeceğim. Yeri de söyleyeceğim. Ustad Hazretleri diyor ki, şu parmağını şuraya koyuyor. Cumhuriyet Halk Partisi başa geçmemek için bu azami şerdir. Onu durduracak, onun karşıtı, bunun karşıtı, durdurabilecek karabalıkta olan, buna zıt olan, benden yana olan, fazilet, kemalat, uçuyor kaçıyor olmadan, bu da şer ama ehven, ehven şer, bu azami şer. Bunların içinde Evliya-i Azime Parti dahi olsa, bunu durduracak güçte. Burada Evliya Partisi var ama bunu durduramaz. Bunu durduracak parti. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ni kaldırırsanız cemiyette kime karşı duracağınızı bilemezsiniz. Bak bunu ben sadakatla anlatacağım. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ni koyuyorsun, ehven-i şer her seçimde değişir. Bunu durdurabilecek güçte ve karabalıkta toplumsal temayül kim ise o ehven-i şerdir. A, B, C asır asır değişir. Ama bu değişmez. Şimdi ben buna ait söyledim. Bunu durduracak budur dedim. Kabire girdim. Soracaklar bana. Sormayacaklar mı? Bu kürsüde ders yaptım hep bana sormayacaklar. Sen niye buna verdin? Ya Rabbi, Said Nursi'nin 2. Emirdağ 206'da dedi ki ben mücedditliğe inanmıştım. Sen de kalbime böyle vermiştin. Cumhuriyet Halk Partisi gelirse başa komünistik kuvvet bulur. Ben Cumhuriyet Halk Partisi geçmesin diye, geçmemesi vatan, millet ve İslam adına endişe ediyor.
Öyle diyor üç sıfat. İslam, vatan ve millet adına bunun başa geçmemesi lazım. Ben ikinci emirde 206'yı ibraz göstereceğim. Haşir meydanında Allah'a. Hasan ama Risale'nin itimadın yok. Zaten seninle mevzum yok. Ben Risale'nin itimadı olanlara konuşuyorum. Ben orada göstereceğim ya Rabbi ikinci emirde 206'ya göre ben böyle gördüm. Cumhuriyet Halk Partisi'nin baktım onu durduracak bir. Ha, bu nedir? Sadakat. Ben kafam çalışmaz. Bak ama böyle gitti ama şöyle gitti. Ben anlamam kardeşim. Ben anlamam. Hiç bak kafa yoruyor mu? Yormuyor. Sabit. Sadakat insanı yormuyor. Rahat ediyorsun. Bir de vicdanen memnun ve ahirette mesuliyeti yüklüyorsun birisine. Gitsin çeksin Said Nursi Hazretleri. O çeksin kardeşim, bedelini o çeksin. Ben niye çekeceğim ya? Benim çekecek sırtım gücüm yok ki. Ona sorsun Cenab-ı Hak. He Selahattin abi? O sorsun, ona sorsun. Bana öyle gösterdi. Ben inandım ki bu müceddittir. Asrın imamıdır. O da dedi ki Cumhuriyet Halk Partisi geçmemesi için bunda olun. Buna zararınız dokunmasın, menfaatiniz dokunsun. Ehven-ü şer deyiniz, kusurlarına bakmayınız. Şer ya ehvendir ama. Azami şer gelmemesi için. Çünkü İslam değil toplum. En mükemmeli aramak, mükemmeli de kaybetmek oluyor. Niçin bunu, ne abi ne nereye geçiyor? Ben öyle bir misal veriyorum ki gündelik hayata da örnek teşkil etsin, çıkış yolu olsun ve uygulanabilir örnek olsun. Hayali uçuk, düşüncede olan örnekler vermemeye çalışıyorum. Sadakata ait örnek olsun diye verdim. Sadakat örneği. Orada bana soracak, niye verdin Hasan? Niye buna verdin? Bana her şeyimi de sormayacaklar. Ya Rabbi, ikinci emirde 206'da böyle geçiyor. Said orada öyle mi dedin? Evet ya Rabbi. Ha sen hesabı ver, ben otururum kardeşim. Çayımı da içerim. Sadakat, mesuliyet vicdanından, vicdani mesuliyetten kurtulmaktır aynı zamanda. Öyle keyif alıyorsun ki rahatım. Rahatım.